<laughs> Anne, sence de kafam vücuduma göre biraz büyük değil mi? Koca kafalı bir bebeğim ben. <laughs> Kol ve bacaklarım da incecik. Tıpkı benimle aynı haftadaki diğer bebekler gibiyim. Acaba onlar da benim gibi yumruk yapmaya başlamışlar mıdır? Parmaklarımı da sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5. Aa anne bak, tırnaklarım da uzuyor. Sanırım doğduğumda kesmem gerekecek. Anneciğim biliyor musun? Ben karnında çok mutluyum. Ama doktorumuzdan duydum. Sen bazen mutsuz olabilirmişsin. Bu hormonlardanmış. Karnında zıplamamın nedeni büyümem. Mutluyum çünkü ikili tarama testimi de geçtim. Sana bir sır vereyim mi? 3. aydan sonra sen de daha iyi hissedecekmişsin. Oh, bu çok iyi geldi. Benim annem bir harika. Ben de öyle. Şimdilik cinsiyetim belli değil. Ama yakında onu da öğreneceğiz. 12. haftamızda en çok seninle yürüyüş yapmayı sevdim. Ya sen en çok neyi sevdin?